Ya ya modül benim, bug benim. Yazdım, bırak, bu kod benim. Bu testçiye çıktığım sürümüm. Dokunma, elimde bi' commitlerim var. Modül benim, bug benim. Yazdım, bırak, bu kod benim. Bu testçiye çıktığım sürümüm. Dokunma, elimde bi' commitlerim var. Atarım taskımı kendime (hop) pi emin ben'le bu derdi ne? Para yâr olmuyo' juniora Diyo', "mezun çok olan olana" Bak kodumla cengime Yine kalmışım mesaiye senior çare derdime Verdim ömrümü sprinte. Yine kalmışım gece bir başına. Bir başına girdim scrumıma Dönmüşüm, baktım en başına rollback attım yanlışıma. Yine kalmışım gece bir başına. Bir başına girdim scrumıma Dönmüşüm, baktım en başına rollback attım yanlışına. Atarım taskımı kendime (hop) pi emin ben'le bu derdi ne? Para yâr olmuyo' juniora Diyo', "mezun çok olan olana" Bak kodumla dengime Yine kalmışım mesaiye senior çare derdime Verdim ömrümü sprinte. Hep crash mı? Fail yolunda, söyle, yerde mi? Hep hata mı yapılan? Akılda kod mu, pod mu? Docker mı, pub mı? Bu bir istifa mı? Kodlar kopya, yanında yapıştır mı? Remote'tayım, kopanda interneti toplantıdaki söyle etik mi, tas mı? Bana yazdıran bu gece ping mi? Bot mu? Kodlar bir aş mı? Copy mı? Cut mı? Epic bir tas mı? O Python mu? Java mı? C mi? Rus mu? Hep de PM'e kasma. Task'ın kodunu gören Git'teki aday mı? Yine kalmışım gece bir başına. Bir başına girdim scrumıma Dönmüşüm, baktım en başına rollback attım yanlışıma. Yine kalmışım gece bir başına. Bir başına girdim scrumıma Dönmüşüm, baktım en başına rollback attım yanlışıma. Atarım taskımı kendime (hop) pi emin ben'le bu derdi ne? Para yâr olmuyo' juniora Diyo', "mezun çok olan olana" Bak kodumla cengime Yine kalmışım mesaiye senior çare derdime Verdim ömrümü sprinte. Verdim ömrümü sprinte. Verdim ömrümü sprinte. Verdim ömrümü. Modül benim, bug benim. Yazdım, bırak, bu kod benim. Bu testçiye çıktığım sürümüm. Dokunma, elimde bi' commitlerim var. Modül benim, bug benim. Yazdım, bırak, bu kod benim. Bu testçiye çıktığım sürümüm. Dokunma, elimde bi' commitlerim var.